Evet sevgili izleyiciler, kuş gribiyle ilgili Kars'ın Kuşkonmaz Mahallesi'nde herhangi bir kapıyı çalıyoruz. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
He.
Beyefendi, kapıyı açabilir misiniz?
Siz kimse mi?
Biz televizyoncuyuz.
Allah sizde bela vermiş. Allah sizde çocuğunu almış. Ne var? Ne istiyorum?
Sadece 2 dakikanızı ayırabilir misiniz?
Biz ayırmıyorum. Gidin. Allah sizde bela vermiş bu saatte gelmiş bu tavuk günde.
Bakın sizin de dediğiniz gibi hava çok soğuk. Lütfen kapıyı açar mısınız?
Bize ne? Bizde sordunuz. Sizi götünde üşüsün inşallah.
Sadece bir iki tane sorun var size lütfen.
Ya, tamam o zaman camda gel. Camda biz kapıyı açmıyorum.
Peki, peki cama geliyoruz.
Allah sizde bela vermiş he valla. Etima kıytırı tövbe estağfurullah. He ne var?
İsminizi alabilir miyim?
Bizim adım Cücük Ramazan.
Küçük Ramazan Bey.
Yo Cücük Ramazan. Hani tavuğun götünde çıkıyor cücük. Cücük.
Peki Cücük Ramazan Bey, kanatlı hayvanlarınız varmış.
He varmış. Ne olmuş?
Kaç tane hayvanınız var?
Bizim 9 tane tavuğumuz var, 4 tane huruzumuz var, bir de 3 tane alokimiz var. Bir tane de karimiz var, hem o kanatlı olmamış.
Peki hayvanlarınız kuş gribi virüsü taşıyormuş, doğru mu?
Kim söylemiş? Yalan söylemiş. Her kim söylemiş? Bütün Türkiye onun götünde parmak koysun inşallah. Yalan söylüyor. Biz her gün hayvanlarımıza limon veriyorum, portakal veriyorum, C vitamini veriyorum, mandalina veriyorum. Nasıl hayvan hasta olmuş?
Peki hayvanlarla iç içe yaşadığınızı söylüyorlar, doğru mu?
He, doğru. Biz iç içe yaşıyoruz. Biz televizyonda izliyorum her gün. Her gün söylüyorlar, diyorlar hayvanlarla ilişkide girmiş, o zaman hasta oluyor. Biz sanki hayvanları sikiyorum. Biz hayvanları sadece götünde, etinde yiyorum, bir de yumurtada yiyorum.
Ya size de hastalık bulaşırsa?
Bizde bulaşmaz. Bizde bulaşmaz. Biz biliyorum. Biz cahil değiliz.
Peki neden yetkililere teslim etmekte?
Biz niye veriyoruz? Biz niye yetkililere veriyoruz? Yetkili biz geçen gün gelmiş bir tane bizim kapıda bizim bir tane Meriç kardeş vardı. Onu almış götürmüş hayvana ifade ediyor. Biz niye veriyorum o zaman?
Nasıl yani?
İfade ediyor. Biz orada sesini de duydum hayvanın. Hayvanın memiklerini sıkıyor. Hayvan diyor ey! Biz onun sesini duymuyoruz sanki.
İfal değil, itlaf ediliyor beyefendi.
Tamam, tamam ifade.
İfal demek tecavüz demek.
He.
Yetkililer sadece itlaf ederler. Yani hayvanları öldürürler.
Öldürüyorlar.
Evet, öldürüyorlar.
Öldürüyorlar.
Evet, bu kadar.
<laughs>
Beyefendi. Lütfen beyefendi. Gitmeyin, gitmeyin.
Malamı kıravuçuy. Ulan meşka kuray.
Tamam, sakin olun lütfen beyefendi. Aynı zamanda devlet size bir de para ödüyor.
Para veriyor.
Para veriyor tabii ki.
Bize veriyor.
Tabii ki her bir tavuğa para veriyor.
Abla elə silə o zaman tavuk size kurban mı? Tavuk da hasta da hepsi. Hepsini götür. Hepsini götür. Tavuk orası bir tavuk. Nerede bizim evde durmuş?
Tavuklarınızı verecek misiniz?
Hepsini verir tabii. Biz zaten telefon ettim dedim gel bizim tavuklar hasta da alın. Kimse almamış. Aldı. Yani sanki biz yalan söylüyoruz. Hege biz yalan söylüyoruz. Bütün Türkiye bizim götünde de parmak koysun. <clears throat> He.
Ya işte böyle beyefendi. Para da veriyorlar.
Biz abla siz niye dışarıda duruyor ya?
Siz?
Hava soğuktur, kurban ola gel içe bir sıcak çay yap. Bizi karı size çok güzel çorba yapsın. Hava soğuktur, yazıksınız siz. Biz size kurban, siz o kadar yolda gelmişsiniz. Oy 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 mesafe bizim başımıza tacdır.
O beyefendi gerçekten çok üşüdü.
Ay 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 ben size kurban olayım. Abla peki devlet bize ne kadar para veriyor tavukta başı?
O kadarını bilmiyoruz ama para verdiği doğru.
Ya çok iyi.
Veriyor her bir tavuğa karşılık.
He, vallahi bizim, Allah o zaman bizim kaynanamı da verim. O da hayvandır, kanatlı değil ama. Hastalıklıdır.
Ne olmuş ki?
O da AIDS olmuş.
Bu sormamız lazım.
Ha vallahi sor o zaman. Siz gelin gelin buyurun buyurun içeri size kurban, ne güzel bir karıdır ha. Bizim karı da daha güzeldir maşallah maşallah.